Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün konumuz atlarda gem seçimi. Ata nasıl bir gem takacağımızı bilmemiz için bir kere atı iyi tanımamız gerekiyor. Atın başı yumuşak mı, sert mi, duruyor mu, durmuyor mu, komutla bizi zorluyor mu, bunları iyi bilmemiz lazım. Ona göre ata gem seçmemiz gerekiyor. Burada 5 tane farklı gem modeli var. Tabii ki birçok gem modeli var ama ben şu anda hemen elimde olanlardan şöyle 5 tane çıkardım. İşte bunların içinde en hafif gemden en sert geme kadar olan gemler var. Başı yumuşak atlara genelde şu gemleri takıyoruz. Boş kantarma dediğimiz şu gemleri takıyoruz. Bunlar en hafif gemler. Eğer başı biraz daha sertse pelham kantarma dediğimiz, bakın şu gem var. Bu çift derecelidir bu. Aynı zamanda soluk zinciri vardır. Ortası kırıktır. Şimdi sert atlarda, başı yumuşak atlarda da kullanılabilir, sert atlarda da kullanılabilir. Başı yumuşak atlarda dizginler buraya takıldığında bu aynı boş gem gibi vazife görür ve atı üzmez. Yani atın başı hafifse bu şekilde dizgin burada değil, burada kullanılabilir. Ama atın başı sertse ve durdurmakta zorlanıyorsak soluk zinciri takarız. Soluk zincirinin de çalışması için bu dizginin aşağıki dereceye takılması gerekiyor. Yani şuraya. Bunun çalışma mekanizması da şu. Dizginlere asıldığımızda buradan şu zincir de çeneye baskı yapar ve atı durdurur. Bunu her iki amaçla da kullanabiliyoruz bu pelham kantarmayı. Yani en aslında kullanılabilir günümüzde ekonomik olan kantarma bu kantarma. Hem başı yumuşak atta hem başı sert atta kullanılabiliyoruz. Ama atın başı daha sertse o zaman daha sert gemler kullanmamız gerekiyor. Mesela bu da yine ortası kırık olmayan, bakın bütün bir demir var ortasında. Yine soluk zincirli ve dizginler alt derecede asıldığımızda yine ağza baskı yaparak atı durduran bir gem. Ondan biraz daha sert olanı yine ortası düz demirli, kırık değil ama bu sefer bakın burada bir şey var, acı damak deniyor buna. Bu da yine aynı çalışma mekanizmasıyla derece altta olduğunda asıldığınızda hem soluk zinciri buradan çeneye basıyor hem bu dile basıyor ve dile basarak atı yavaşlatıyor, durduruyor. Bunlar belki hani anlatırken böyle hani atın ağzı acır, canı yanıyor gibi düşünebilirsiniz ama bu bazı atları kontrol etmek için inanın bunlar gerekiyor. Bu tür gemleri takmadığınız takdirde o atı kullanmanız ve kontrol etmeniz mümkün olmuyor. Onun bir üst derecesi çok daha ağzı sert ve durmayan atlar için bakın bu gemin orta yerinde bir halka var.
Bayağı bir karmaşık gözükür şu anda. Bunu hiç görmeyen, bilmeyen ata nasıl takacağını bile bilemez. Yani bayağı karmaşık görünen bir gemdir bu. Bu alt çeneye geçer. Atın alt çenesi burada kalır. Bu gem büsbütün ağzına girer. Dizginlere asıldığınızda alt çeneye halkayla birlikte baskı yapar. Soluk zincirinin kat kat daha serti bir gem. Bunu da her at taşıyamaz. Atı iyi tanıyıp gerçekten hani böyle bir gem istiyorsa at öyle vurmamız gerekiyor ata. Yoksa atın canını yakar. Gerçekten çok sert bir gem. Yani başı yumuşak bir ata bu gemi takın. Daha böyle dizginleri çekerken kıçının üstüne oturur at. Öyle bir gem. Ama bu gemide taşıyan atlar var. Gerektiren atlar var. Bunu da burada göstermiş olalım. Elimizde olan gemler bu kadar ama en yumuşağından en sertine kadar anlatmaya çalıştım. Önemli olan burada atımızı iyi tanımak ve atı kontrol edebileceğimiz bir gemi takmak. Atın başı yumuşaksa sert bir gem takıp da atı zorlamanın bir anlamı yok. Atı yıldırırız. Yani yılgınlık dediğimiz at isyan eder, o gemle yürümez. O yüzden at yumuşak gem istiyorsa, başı yumuşaksa yumuşak gemle kullanmalıyız. Boş gemle, ağzı sertse ona göre kademeli olarak farklı gemlere geçebiliriz. Yine burada her şey ata ve binicinin birbirini tanımasına dayanıyor. Atımızı iyi gözlemleyelim. Ne gerekiyorsa atımıza onu yapalım. Gerekirse ustalardan, hocalardan yardım alalım. Atımızı isyan ettirmeden, yıldırmadan doğru bir şekilde, doğru gemlerle kullanmaya çalışalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olun. Bu tür videoların devamı için de yorumlar kısmına merak ettiğiniz konuları yazın. Biz de çekip sizlerle paylaşalım.